Sevgili hemşehrilerim, bugün on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi. Bugünkü çalışmalarımızı Taşeli bölgemizde, Başyayla ve köylerinde devam ediyoruz. Üzümlü köyüne geldiğimizde köylerimizin bir şikayeti oldu. Onun için buraya geldik. Arkamızda görmüş olduğumuz alan Üzümlü Köyü Göleti'nin iki bin on dörtte yapılmaya başladığı yer. Burada toplanan suyla Üzümlü, Karapınar ve Bozyaka köylerimizin e, özellikle sulama sorunu çözülecekti. iki bin on dört yılında başlayan çalışmalar iki bin yirmi bire geldiğimizde hala bitmedi. Şu an kil döküm aşamasında, e, tabii bu aşamanın da tamamlaması belki de birkaç seneye alacak. Köylerden edindiğimiz bilgiye göre zaten biz bu, bu sene su sorunumuz var. Bu sene de su gelmezse bizim elmalarımız, fidanlarımız, bağlarımız kuruyacak diye şikayette bulunuyorlar. Ülkede her yere, köprülere, tünellere fazladan para ödeyen hükümet buradaki Taşeli'ndeki bir göleti hala bitiremedi. Bu konuda biz de bir farkındalık yaratmak, ilgililerin ilgisini çekmek için buraya geldik ve videoyu çektik başkanlarımla beraber. İnşallah bu sorun kısa sürede halledilecektir.